Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selahattin Araz, Kevakib kitabında Mecrurat bölümünden sonuna kadar okuyup bitirmişsin. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Tabi Kevakib kitabını bitirip bir sonraki kitap olan Şerhül Muğni kitabına geçebilmen için seni sınav yapacağız, sorular soracağız. Bu sınavdan da başarılı olman neticesinde hayırlısıyla Şerhül Muğni kitabına geçeceksin. Tabi sadece bu sınavdan başarılı olman yetmiyor. Çünkü kitap bitirdiğin için her kitap bitiminde geçmiş bütün metin ezberlerini de vermen gerekiyor. Yani senin geçmiş metin ezberlerin mesela diyelim ki Nehcenam'dır, Emsile'dir, Bina'dır, e, İzzi'dir, Avamil-i Cücani'dir, Zuruf kitabıdır. E, bütün bu ezberlerini verdikten sonra e, Şerhül Muğni kitabına geçebiliyorsun. Sınavımıza başlayalım, sorularımızı sormaya başlayalım. Cenab-ı Allah'ın izni inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Mecrur olan isimler kaç kısma ayrılıyor?
Üç kısım sidam. Harfi celal olan mecrur, idafeli olan mecrur, bir de bunlara tabi olanlar.
Evet. Harf-i celle mecrur olanlar nelerdir?
Harfi celle min, ba, an, ila, kaf, ve, vav, ruba, hatta, e, il, e, ila, ala.
Güzel. Peki e, bunlardan hangileri hem zahir hem damiri cer yapar?
Şimdi sidam. İlk yedisi hem zahir hem mudmar sidam. Son yedisi de sadece zahir ismi. Kaf, vav, hatta. Bu üçüsü de sidam. Şimdi dedik ya son yedi tanesi zahir, zahir isme geliyor. Ama o zahir ismin aynını yani e, has bir, bir şey hastır. Bu kaf, vav, e, bir de hatta. Bunlar e, has bir şeye has değil. Zahir isimler ama has bir şeye gelmiyorlar. Kaf da daruret-i şiirden dolayı da o da mudmar isme dahil oluyor. Mudmara dahil oluyor sidam.
Evet. Hatta kaç kısma ayrılıyor?
Hatta sidam üç kısım. Bir ekeltu semekede hatta ra'suha ra'sa ra'siye sidam. Okuyoruz sidam.
Güzel. Ee, peki bunlardan e, bu harf-i celle'den hangisi sadece Allah lafzına veyahut da Rabbil Kabe'ye dahil olabilir?
Ta tarabbi e, tadır tarabbil ka'bete ya da yemti kelime e, geliyor tarabbi ya da nadir terrahman ya hayatike olarak geliyor sidam.
Güzel. Peki bu e, harf-i celle'den sadece zamana has olanlar?
Muz munzu sidam.
Güzel. Sadece nekireye has olanlar?
Rubba.
Evet. Rubbe damire dahil olabilir mi?
Rubba damiri dahil oluyor sizden. O damir de müfred, müzekker, gayb, mülazim bir damirdir. Onda e, kendinden sonraki cümleyi temiz e, manaya mutabık ve temiz yöne tefsir ediyor sizden. Rubbehu fityetun gibi sizden.
Rubbe fityeten temiz nasuptur.
Fityeten gibi sizden. Fityeten mesela.
Evet, rubbe mahzuf olup onun ameli ne zaman sabit kalıyor?
Vav, bel, fadan. Sizden.
Rubbe mahzuf olup ama onun ameli hangi harfden sonra sabit kalıyor?
Vav, fa, bal sizden.
Vav, fa, bel.
Bel. Bel mehmeye kadar.
Evet, bunlar olmaksızın olabiliyor mu?
Ee, olabiliyor. Resmi derin şiir sizden.
Evet. Peki bu harf-i cerlerden e, mesela ma e, sonra ma ziyadesinde hangi amel iptal oluyor, hangisi olmuyor?
Min, an, basıdan. Bunlar dahil olduğunda e, ma zaydedir sidam ama ameli iptal olmuyor. Ama kef ve ruba dahil olduğunda ise ameli iptal oluyor sidam.
Kef rubbeye.
Bir de cümle sidam. Bunlar cümlenin da, üzerine dahil oluyor.
Evet. E, mecrur bir idafe. E, buna gelince şimdi bununla ilgili hükümler nelerdir?
Sebep e, idafetle e, tenvinle beraber idafe edilmeyecek sidam. E, bir de e, tesniye ve cem nunu gelmeyecek sidam. Yani bunlardan mücerret olacak sidam.
Güzel. Peki bu kaç kısma ayrılıyor idafe?
Sedam şimdi üç kısım. Lamlı olan, minli olan, bir de fiili olan. Lam ekser, e, min e, kesir, o fi de kalil olarak geliyor sidam.
Evet, güzel. İdafe bunun dışında kaç kısma ayrılıyor?
İki kısımsa idafe lafzi, idafe manevi. İdafe lafzi sıfatı e, idafe edilen şey ya sıfat olacak ya da e, idafe edilen şey mamul olacak. Yani sıfat, tilke sıfat yazıyor İslam. Sıfattan kastı ise sidam ismi fail, ismi maf'ul, sıfat-ı müşebbe, efal tafdil.
Evet, idafe manevi nedir?
İdafe manası da bir idafe lafzda saydığımız her iki şart olmazsa o zaman da idafe lafzidir. O, o gay, e, mah, e, idafe e, manevi e, mahd diye isimleniyor. E, idafe mahd. İdafe lafzi de e, idafe gayr mahd diye isimleniyor sizden. İdafe e, e, manevi de eğer e, mudaf ile marife ise tariflik, e, eğer ma, e, mudaf ile nekire ise o zaman taksislik faydası veriyor. O e, idafe lafzı da sedam e, tahfiflik ve tahriflik faydası vermiyor ama tahfiflik faydası veriyor sedam. Ondan sonra sedam e, orada yazıyor diyor mudaf ile idafe ile mecrur değil mudafla mecrur, mecrur sedam.
Evet.
Ondan sonra tabirler.
Güzel. Fiil, e, fiillerden, yani fiiller kaç kısma ayrılıyor?
Şimdi sedam fiiller üç kısım. Madi, mudarı, emir. Bunlardan madi ve emir memnidirler. Mudarı ise e, nun-i müennes ve nun-i müekked mübeşşer bitiştiğinde mudarıda bunlar bitiştiğinde memnidir. Bunlar dışında e, eğer bunlar bitişmezse o zaman e, mudarı mu'rabtır.
Evet. Fiil mudari hangi durumlarda merfudur, hangi durumda mansup, hangi durumda meczumdur?
Şimdi sizden e, fiil mudari asıl olarak merfu'tur. Ne zaman başına cazım dahil olursa cezmeder. Ne zaman başına nasip dahil olursa nasip eder sizden.
Nasıplar kaç tanedirler? Kaç kısımdır?
Sen şimdi nasipler iki kısımdır. Bir kendi nefsiyle amel yapıyorlar sizden. Bu en, len, key, izen. O bir de ene mudmara ile şey yapıyorlar sizden. Bu, bu da iki, bu ene mudmara da iki. Ya caizi ya vacibi olarak geliyor sizden.
Evet. Şimdi bu tek başına nasb edenlerden mesela en.
En sizden e, ta, e, ta, e, kesinlik ve e, zan için geliyor sizden. Kesinlik olarak geldiğinde e,
Bu en mesela ne zaman nasibedir? Tek başına nasb edenlerden en.
bir e, ilim ve zan geçmediğinde sizden.
Peki ilim geçerse kendisinden önce o zaman o
E, o zaman o en muhaffefe olur sizden.
peki zan geçerse kendisinden önce?
O zaman iki vecih. Nasb, raf sizden.
Evet. Ee, peki güzel. Ee, key nasibe olmaz, key mazaya nasip olması için şart nedir?
Sizden başına lam gelmesi gerekiyor. Lamu k. Lam, başına k gelmesi gerekiyor. Eğer o lam la, la, k'den önce lam gelmesi gerekiyor.
Baştan key değil, o key'den önce lam.
Bu lam lafzan geliyor. Likeyla ta'lav gibi. O takdiren de geliyor. Ne, eğer ne lafzan ne takdiren gelirse o zaman o k k carredir sizden.
Evet, izen nasb edatı olması için gereken şartlar nelerdir?
Üç şart sizden. Ondan sonraki fiil müstakbel olacak. O kendisi zaten sadr kelam istiyor. O üç de muttasıl olacak. Eğer munfasıl olursa kasem ve nefis sizden arasına geliyor. Başka bir şey gelmiyor sizden.
Evet, bu ke, e, bu e, izen bir diğer ismi nedir?
E, e, Yüsemme cevabı ve cezaun sizden.
Harfi cevap, bir de harfi cevap.
Harf cevap ceza.
Güzel. Kendisinden sonra en cevazen mukadder olup da fiil mudari nasb edenler nelerdir?
Lamu ke, vav, fa, thumma bir de ev sidam. Vücubi olarak da geldiği yerler sidam. K harf, K cerra sidam. Lam cuhud, f sebeye, ve ma'ye, hatta bir de ev mana ile bir de illa sidam.
Güzel. Evet. Ee, cevazimler kaç tanedirler?
on sekiz tane sidam. İki, iki nev'a ayrılırlar. Bir, bir fiili cezmedenler. Lem, lemme, lemül emir, e, dua, lemun nehi, bir de talep sidam. Bu talep de kendinden sonra e, fe gelmeyecek. E, kastediği şey filmde yani e, tealev etlu sidam gibi.
Evet. Güzel. Talep ne zaman cezmeder?
Talep e, talep ne zaman ondan sonra fe gelmezse fa. Ona bir de e, cevabında mudare gelirse, fiil mudare gelirse tealev etlu sidam.
Güzel. İki fiili cezmedenler nelerdir?
Men, ma, mete, eyne, eyne, eyyene, e, haysuma, e, mehme, ondan sonra mete, e, eyyene, enne, e, eyne, ondan sonra ke, keyfe, mesela Basrilerin mezhebine göre, Kufilerin mezhebine görüyor, Kufilerin mezhebine göre geliyor. Bunlardan harf olanlar var, in, izme gibi. Ondan sonra bir de darurat-ı şiirden dolayı e, cazim edatı sayılan ve izen gibisinden.
Evet. Ee, cevap şartın başında fa veyahut da izai fücaya gelmesinin e, vücub, gelmesi vacip olması için gereken şartlar.
Sizem ce ce cezanın sizem e, yani cezanın e, yani e, cevabın ceza için sahih olmadığı zaman e,
Tekrar söyle.
ce ceza ce, e, nesem cevap e, uygun olmasa ce ce ceza için yani. Edat-ı şart e, fiili şart yok. Ce cevap için ceza eğer sahih olmasa, uygun olmasa.
Yani kendi tam ifade edemedin. Cevabı şart eğer fiilü şart olamıyorsa.
İşte cevap şart eğer fiil şart olamıyorsa zaten fe ve ize fucaya geliyor.
Evet. Mesela ne gibi mesela yani cevap şart fiil şart olamıyor.
Ve in enfusum öyle bir şayet geçiyorsa tam hatırlamıyorum. Ama
Ve yemseske bi hayrin
falan tecide
fehu ala kulli şeyin kadir. Cevap şart cümle ismi olsa mesela ve de len yekfuru başına lenli olsa e, o zaman e, fiil şart olamıyor. Olamadığı zaman da fa ve de izah fiile gelmesi gerekiyor.
beş.
Evet. <clears throat> Naat konusuna geldik. Şimdi e, naat ne demektir?
Sidam e, nat e, men e, ya muştak ya da muştak tevindedir sidam. Şimdi muştaktan kastı ism fail, ism maf'ul, sıfat-ı müşebbeh, afal tafdil. Ondan sonra e, müştak tevinde olanlar ism-i işaret, ism mavsul, zumana sahip, o esma nisebler, bir de cümle ama men'ut nekir olacak. O mazda da bunun gibidir.
Evet. Sıfat mevsufu hangi yönde uyması gerekir?
Sidam e, i'rab-ı selefe ise e, i'rab-ı selese ve marife ve nekiralıkta ne zaman ki e, men'utun içindeki müstetir demiri eğer e, sıfat raf ederse o zaman e, müzekker ve müenneslikte bir de e, tes, e, müzekker, müennes ve tes, tesniyelik sidam. O zaman on şeyden dört şey olur.
Evet. Hmm, güzel.
Bu naat yani sıfatın faydası nedir?
Sen e, e, ha. Eğer marife ise tavdihlik, eğer nekire ise taksislik faydası veriyor size. Bu da bu ismi damirlerde, damirlerde size.
Ne ne marife ise ne nekirse.
Eğer men'ud marife ise, eğer nekire ise artık ben
Ha. Evet, onu belirt yani. Mesela e, sıfat sadece medh için gelmiş. Bunu örnek ver.
Bismillahirrahmanirrahim e, ya da e,
Sadece zemme örnek ver.
zem için geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim ya da terahüm için geliyor ya da tekit için geliyor size.
Güzel. Mesela diyelim ki örneğin men'ut zaten biliniyor.
Mesela.
Sıfat olmaksızın biliniyor. O zaman naatta e, nasıl okuyabiliriz naatı?
O zaman e, hem kat yapmak hem de e, tabi etmek caizdir size.
Naattan kastımız nedir? Yani kat'an manası nedir?
E, naattan kat yani huve'r-rahmanur-rahimu ya da emdahur-rahmanir-rahime.
Yani eğer sıfatlar birden fazla olursa, o men'ut da o sıfatlar olmaksızın biliniyorsa peki nasıl okuyacağız?
O zaman sizden aynı şekilde e, kat etmemiz de caizdir, tabi etmemiz de caizdir. Ama önce tabi sonra kat sizden.
Evet, atıf kaç kısım alıyor?
Atıf iki kısımdır. Atı, atfe nesak, atfe beyan. Atfe beyan da sizden e, şimdi e, metbu'unu açıklama e, yönünden sıfata benziyor sizden. Şimdi bu e, sıfatla atfı ayıran şey de ca, atfın camit olmasıdır. O sıfatın da muştak ya da muştak tevinde olmasıdır sizden. Eğer zaten dedik orada diyor diyor eğer muştak ya da muştak tevinde olursa o zaman on şeyden dört şeyde tabidir sizden. Atfı nasakta sizden ve fa thumma hatta ev imma bella ve la velakin ilk yedisi hem i'rab hem de e, mana cihetten e, ortaktılar sizden. Son üç bella ve lakin bu üçüsü de sadece i'rabta sizden.
Güzel. Bunlardan her biri hangi mana ifade ediyor?
Sizden vav cem. Cem yani cem e, cem e, ma'tuf ve ma'tuf aleyhin hükmü bir yapıp aralarında ter, e, bir tertip olması da e, tertip olması fa e, te,
Tertip yok. Tertip ise olursa olmaz.
ister tertip olsun yani olmaz işte sizden.
Mutlak. Mutlak. Evet.
Fa da o şey için sizden tertip ve te, takip içinde e, bir mühlet olmayan. Ondan sonra e, e, thumma geliyor. Thumma da Tertip ve terahi bir, bir mühlet e, olmayan sidam. Ondan sonra e, em var sidam.
Hatta.
E, hatta sidam bu kalil olarak geliyor. Şartı var sidam. E, ma'tuf, e, ma'tuf e, zahir bir isme dahil olacak. De ma'tuf aleyhim bir parçası olacak sidam.
Hı hı.
Ondan sonra e, em geliyor. Em e, talebe ta'yin. Yani sidam e, iki şey e, söylüyor. O iki şeyden yani böyle sidam. Ezeydun indeke amrun gibi sidam. Böyle sidam. Ondan sonra e, hangisi geliyor?
Ev.
Ev, e, ev de o şey. E, eğer talaptan sonra gelirse ibaha ve tehir içindir. Yok eğer e, haberden sonra şek, e, ibham tafsil içindir sidam. İmma da aynı bunun gibidir. Orada örnek veriyor e, tezevvec imma hinden ve imma uhtaha. Biz burada diyoruz imma birinci imma tafsiliyedir. İkinci imma, imma da tafsiliyedir. E, asah olan. Ve oradaki o harf atıftır sidam.
Evet.
Ondan sonra e, lakin istidrak içinde zihindeki şüpheyi gidermek sidam.
Lakin.
Ondan sonra e, la nefi geliyor. La da sidam e, kendinden sonraki cümleyi nefi yapıyor.
Tekit e, kaç kısma ayrılıyor?
Tekit iki kısım. Tekide lafzı var, tekide manevi var sidam. Tekide lafzı aynı lafzı aynı şekilde iade etmektir. E, aynı şekilde e, yani istiyorsa fiil isim, isim olsun, istiyorsa harf olsun, istiyorsa cümle olsun sidam. Tekide e, manevi de sidam kullu, nefsu, aynu, ecma'u, e, ammetun, kile kiltesidan. Şimdi sizden bu e, kullu, ecma'u de ammetun. Bunlar müfret ve cem kalıbında geliyorlar. O kile kilte tesniye kalıbında geliyorlar. Ondan sonra e, bu kul, e, kullu sidam e, daha tekit etmesi için mesela kul, e, kullihi e, bi, ec, bi, bi ecma'a ona kul, kulliha bi cem'a, sonra kullihim ecma'ina, kul, kullihine bi cuma'a Allah geliyor.
Evet. Tekit müekkede hangi yönden tabidir?
İrab-ı selase ve marife nekiralıkta sidam ama başta diyor nekira olmasıdan.
<clears throat> Bedel e, e, kaç kısma ayrılıyor?
Bedel dört kısım sidam. Bedel kul min kul, bedel ba'd min kul, ondan sonra bedel içtimal, bedel bedel bedai sidam. Bedel bedel mübayin.
Mübayin.
Bu bedel mübayin de üç kısım. Nisyan, unutmak, idrab, yüz çevirmek, galata, dil sürçmesi sidam.
Evet.
Nekreyi marifeden bedel etmek caiz midir?
Caiz Sedam.
Fiil e, amelini yapanlar nelerdir?
Mazdar, ism fail, ism mef'ul, sıfat-ı müşebbehe, ism-i tafdil, e, bir de ism-i fiiller Sedam.
Peki mastar mesela fiil amel yapması için gereken şart?
Mazdarın fiil ameli yapmak şartı Sedam. Üç tane şart. İdafe, e, tenvin, eliflam. Bu da bunların arasında idafe e, diğer ikisinden daha çok amel yapıyor. O tenvin ise e, daha çok kullanılıyor Sedam.
O şeyde daha çok kullanılıyor.
E, tenvin de e, kıyas üzerine geliyor. O e, eliflam da e, şaz olarak geliyor Sedam.
Evet.
Sonra ismi fail geliyor Sedam.
İsmi faal mesela fiil amel yapmasının şartları nelerdir?
Sedam e, şimdi mutlak olarak amel etmesi için e, eliflam üzerine dahil olması gerekiyor Sedam. Eğer eliflamdan mücerret ise iki şart var. Ya hal ya da istikbal. O, ondan sonra ya, ya hal ya da istikbal. O, bir de e, ikincisi ise e, nefi istifhama itimat edecek. E, muhbaru anhu yani mübteda e, itimat edecek, bir de mavsufa itimat edecek Sedam.
Güzel. İsmi mef'ul, ismi
İsm-i maf'ulde zaten amel etme şartı aynı bunun gibidir ama o bine meçhul kalıbında geliyor Sedam.
emsile-i mübalağa.
Emsile mübalağa bunun o şeyleri var Sedam, kalıpları var. Faalin, failin, mif'alin, e, faulin de failin kalıbında geliyor Sedam. Bu da eğer ele sıla olarak geliyorsa mutlaka amel ediyor. Yok e, e, eğer mücerretse elden o zaman aynı şekilde ism fail gibi e, şey yapıyor Sedam. E, hal ve e, istikbal bir de e, birinci, ikincisi de nefi istifhama e, itimat edecek. Muhbar anh'a itimat edecek. Mübteda mavsufa itimat edecek.
Evet. Bu sıfat müşebbehenin mamulü için kaç halet var?
Üç hal var Sedam. Ya faile üzerine raf eder ya da maf'ulü bihe teşbihen e, şey yapar. Eğer marife ise, eğer nekira ise o zaman tem, e, temiz üzerine nasb eder Sedam. O ida o şeyde e, cer etmemiz de caiz Sedam. İdafeyle.
Evet. İsmi tafdil e, neyi nasip edebiliyor?
Selam e, neyi nasb e, e, mef'ulü bihi ittifakan zaten ismi tafdilden nasb olunmuyor.
Mesela mef'ul hani
İsmi zahiri de e, yani ismi failde raf etmiyor ama kühl meselesi haricinde bunun gibileri.
güzel.
Şimdi kühl meselede üç şartı var Sedam. Bir, kelam nefi olacak. Ma ra'eytu Sedam. Ondan sonra ismu tafdilin mavsufu ismu cins olacak. Ahsene Sedam. Ma ra'eytu ahsene diyorsam. Ondan sonra ma, ma ra'eytu racun ahsene Sedam.
Maratu raculen ahsene.
O, ondan sonra dedik iki itibarla daha şey mufaddal olacak. Bir, birinci mufaddal Sedam o racülde olduğu için. İkinci mufaddal aleyh de Zeyd'in gözünde olduğu için Sedam.
Evet. İkinciyi gerek yok. O köhl mufaddaldır.
B Sedam.
Racülün gözünde olduğu için.
B.
Mufaddal aleyhtir.
Mufaddal aleyh işte Sedam burada.
Zeyd'in gözünde olduğu için. Peki ma ra'eytu raculen ahsene fi aynihil kühlu minhu fi ayni Zeyd'in manası nedir?
Ben hiçbir adam görmedim ki e, onun gözündeki kühl Zeyd'in gözündeki kühlden daha güzel olsun.
Aferin, güzel.
Bir de temizde bir de cer mecrur zarfta geliyor Sedam.
İsmi fiiller kaç kısma ayrılıyor?
Üç madi, mudare, emir sedam. Şimdi mudare hele madi, e, ilk başta emir geliyor. Mah, sah, e, ondan sonra başka olarak geliyor. Meh mesela, mesela e, inkefif, o sah mana uskut mesela artık geliyor şimdi öyle. Mud, e, madide de e, şet, e, şet
İsmi fiiller e, mesela idafe edilirler mi?
bes selam idafe edirler. Ondan sonra e, ismi fiillerden önce e, ta, ameli takdim edilmeyecek. Bir de eğer nekira ile nekira ise tenvinli, eğer marife ise o zaman o şey olarak geliyor. Tenvinsiz olarak geliyor.
Evet Selahaddin beş puanı buradan gittin. İdafe edilmezler. Sen idafe edilirler dedin. Peki ismi fiiller ne zaman nekedir, ne zaman marifedir?
İsmi fiiller eğer tenvinli gelirse nekiradır, eğer tenvinsiz gelirse marife.
Tenazzü nedir? Bize anlat.
Tenzil sizem şimdi bir iki am, e, amil geçecek, bir e, ma'mul. Şimdi sizden bu iki e, ma'mulün e, hele amilin amel etmesinde değil, hangisi amel edecekte hilaf var. Şimdi sizden bas, e, Basrilere göre ikincisi amel yapıyor daha yakın olduğu için. O, ondan sonra e, ikincisi de kufiler diyor, e, ikincisi, e, birincisidir başta geldiği için. Eğer sizden birincisi amel yaparsa ikincisi birincisi amel yap, ikincisine bir damir bitiyor. O eğer ikincisi amel ederse birincisi marfu bir damir bitiyor sizden.
Evet, taaccüp sigaları nelerdir?
Ma af'al ve af'il bi sizden.
Evet. <laughs> Güzel, güzel. Adet konusunu bize anlat. Adetler kaç kısma ayrılıyor?
Şimdi sizden adetler üç kısımdır. Bir kıyas üzerine yaparız. Ne yani? Müzekkerse müzekker, müennesse müennes. Yani müzekkerler tasız, müennesler talı geliyor. De aşaretine, aş, aşaretine e, bitişiyor sidam. Aşırına beraber geliyor. İkincisi sidam aksül kıyastır. Bu da müzekker müennesle beraber, müennes müzekkerle beraber. Burada ise müzekker talı, müennes tası geliyor. Bu da e, e, müfret olsa aşiretine bitişiyor sidam. Ondan sonra üçüncü halette sidam eğer e, aşiret, e, aşiretine bitişirse o zaman e, o e, aşiretine bitişirse o zaman e, kıyas üzerine yaparız. Kıyas zaten neydi? Müzekkerse müzekker, müennes.
Aşiretine bitişir değil, aşiretin başka sayılarla birleşirse.
Ha, aşiret, aşiretun sayılara bitişir sidam. E, Müzekkerse müzekker, müennesse müennes, müzekker e, ta, müzekker talı, tasız, müennes talı geliyor sidam. İkincisi de sidam eğer müfret olursa, eğer şartına müfret olarak bitişirse o zaman da e, aksül kıyas
Müfetro bitişse değil o. Tek başına olsa.
tek başına olursa işte. O, o, o zaman e, aksül kıyas yaparız. E, müzekker müennes de müennes de müzekker de sidam.
Evet. Vakıf konusu anlat.
Vakıf sidam e, şimdi e, vakıf ya tenvinledir, hareke olarak o şey geliyor. Mecrur merfu. E, bu, bu halette hareke hasfe demek ca'a zeyd ve marartu bi zeyd. E, mansup halinde ise elife kalbediliyor sidam.
Evet.
Ondan sonra e, bu e, nune haffede bitiyor sidam. O, o, onun onu elife kalbediyor. Ondan sonra izen. İzen de vardı orada sidam. İzen de bitişinde oradaki nunu e, elife kalbediyor. Ondan sonra dedi, e, o şeyde dahil oluyor. E,
Sonda yuvarlak da olan.
e, sonda yuvarlak ta olan da sen rahme geliyor sidam. Ona dedi ha tam. Tev tenise de dahil oluyor sidam. Eğer zaten tev tenis sakin ise rahmet. Eğer e, yok, e, kamet. Yok eğer e, o şey hareket ise yine aynı kamet yine okunur sidam. Eğer cem olursa, eğer e, cem olursa müslimat mesela. E, orada ta okumak caizdir müslimat ya da e, hayla okumak caizdir müslimah.
Evet. Güzel. Selahaddin. Cenab-ı Allah muvaffak etsin seni ilme, Kur'an'a büyük hizmetlerde bulunan ihlası sevdiği alimlerden eylesin inşallah. Sınavın çok güzel geçti. doksan beş puan aldın. Allah muvaffak etsin inşallah.